Hazreti Ömer'in zamanında iki tane genç bir adamın kolundan tutmuşlar, Hazreti Ömer'i getirmişler. Demişler ki ey Ömer, bu bizim babamızı öldürdü, biz dava açıyoruz, kısas istiyoruz, bu adamın öldürülmesini istiyoruz. Mahkemeyi kuruyorlar, adamın idam edilmesine karar veriliyor. Adama soruyorlar, son bir isteğin var mı senin? Ne olur diyor, bana izin verin, üç günlük yoldan geldim, hanımımla çocuğumla helalleşeyim, ondan sonra tekrar buraya gelirim. Hazreti Ömer diyor ki idam edileceksin ve sen üç günlük yola gitmek istiyorsun, biz sana nasıl inanalım? Ey Ömer diyor, Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki söz verenler vermiş oldukları sözden mesuldürler. Ahirette bu sözlerinden hesaba çekileceklerdir. Hazreti Ömer diyor ki o zaman diyor senin kendine bir kefil bulman lazım ki sen olmazsan onu biz idam edebilelim. Adam kalabalığa karşı bağırıyor. Aranızdan bana kefil olacak kimse yok mu? Kimseden ses çıkmıyor. Zaten kim idam edilecek birinin yerine kefil olmak ister ki? Ama bir bakıyorlar en arka safta biri elini kaldırıyor. Ben kefil olurum diyor. Bir bakıyorlar ki Hazreti Ebu Zer. Hazreti Ömer diyor ki ey Ebu Zer, sen neye kefil olduğunu biliyor musun? Biliyorum ey Ömer diyor. Bırakın adamı gitsin helallesin çoluğuyla çocuğuyla. Adam gidiyor. Herkes hayretler içerisinde birbiriyle konuşuyor. Bu adam nasıl buna kefil olur diye. Üç gün boyunca bütün sokaklarda, bütün mekanlarda bu konuşuluyor. Ebu Zer falan adama nasıl kefil oldu diye. Ama bir bakmışlar üçüncü günün akşam namazında atlı biri geliyor. Adam Hazreti Ömer'in yanına gelince Hazreti Ömer diyor, be adam diyor, niye kaçıp gitmedin? İdam edileceksin. Adam diyor ki Müslümanlar söz veriyorlar, sonra verdikleri sözü tutmuyorlar demesinler diye geldim ey Ömer. Bunu duyan kısas sahipleri geliyorlar ve diyorlar ki ey Ömer, biz kısas yapmaktan vazgeçtik. Öyle bir şey istemiyor. Ne için istemiyorsunuz diyor Hazreti Ömer. Müslümanların arasında merhamet yok oldu demesinler diye istemiyoruz ey Ömer. Hazreti Ömer bu sefer Ebu Zer'e dönüyor. Ey Ebu Zer diyor, sen hiç bilmediğin, tanımadığın, görmediğin adama niye, nasıl kefil olursun? Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki Müslümanların arasında güven, itimat yok oldu, kayboldu, bitti, gitti demesinler diye kefil oldum ey Ömer. Ne olur aramızdaki bu güveni, bu itimadı kaybetmeyelim.